Heyecanlıyım, stres oldum.
Gökay'dı değil mi soyad?
Evet. Hı hı.
Son adet ne zamandı?
otuz Ekim. İlk gününü sormuştunuz değil mi?
İlk gün, evet.
Hı hı.
beş hafta iki gün. Tamam, bakalım.
otuz
Keseye bakacaktık bugün değil mi?
Hı hı.
Evet. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Gördün mü keseyi? Şurada bak, ortadaki siyah nokta var ya.
Evet, küçücük.
Evet. Burası gebelik kesesi. Sınırları düzenli, iyi görünüyor. Keseyle ilgili gördüğümüz kadarıyla bir sıkıntı yok. Büyüklüğüne bakalım. Evet. altı nokta beş milimetre kesenin büyüklüğü. Şöyle. Evet. Rahimin normal. İnşallah on beş gün sonra bu kesenin içinde bebeği göreceğiz böyle. Fasulye tanesi kadar.
Ay, şu anda görünmüyor mu?
Yok, daha Bismillahirrahmanirrahim. Çok acele ediyorum. Kalp atışlarını da o zaman dinleyeceğiz.
Ya niye biliyor musunuz?
Daha çok erken.
Çok çok fazla video izliyorum galiba. Orada öyle söylüyorlar. Ben de bugün öyle düşündüm.
Yok, şimdi bak şöyle bak beş hafta.
Hı hı.
beş hafta ancak kese görülür. altı ile yedi hafta arasında bebeğin gelişimine göre kalp atışları görülür. Kimi hastada yedi haftada görüyoruz.
Hı.
Kimisinde de altı hafta iki günden sonra görebiliyoruz. Ama şu an gayet iyi. Keseyi gördük. Kese gebelik rahimin içinde. Gördüğümüz